Ben bu işi yapabilir miyim? Çünkü daha önce deneyiminiz olmuş olabilir, olmamış olabilir falan vesaire. En sonunda söyleyeceğim şeyi en başta söyleyeyim. Eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız ve gerçekten de size bir şeyler sunulduğunda e, öğrenmeye açıksanız, gelişime açıksanız kesinlikle yapabilirsiniz. Bunu çok rahatlıkla söylüyoruz. Peki bu rahatlığımız nereden geliyor diyeceksiniz. Şu an biraz önce de söyledim. iki bin altı yüzden fazla mağaza bizde hizmet alıyor. Ve bu mağazaların içerisinden her kesimden insan var. Ev hanımı da var, emekli de var, üniversiteyi yeni bitirmiş bir genç de var, işletmesini kapatmış bir esnaf da var, gelip burada e-ticarete başlayan kişi de var. Her kesimden insana biz hizmet veriyoruz ve burada da çok rahat bir şekilde şunu görüyoruz. Daha önce tecrübesi olsun olmasın hiç fark etmez. Gerçekten para kazanmak istiyorsa ve gerçekten de gelişime açıksa bununla ilgili kendini geliştirip burada çok güzel gelirler elde edebiliyor. Bunu sağlayan nokta ne? Bizim çok güzel bir yol haritamız var arkadaşlar. Direkt şirketiniz ve ürününüz olmadan e, direkt özellikle de sosyal medya kanallarını kullanaraktan nasıl satış yapıp nasıl para kazanacağınızla ilgili çok güzel detay eğitimlerle sizi besliyoruz. E bunun dışında size bir yönetim paneli açıyoruz. Bu yönetim panelinde akademi bölümü var. Burada video, rehber, P D F hepsini hazır olarak buluyorsunuz işinizle ilgili. Telegram'da e, çok önemli hizmetler veriyoruz. Üç tane ana grubumuz var. Bunlardan bir tanesi kesinlikle bu işe başladığınız andan itibaren yalnız kalmıyorsunuz. Mağaza sahipleri bilgi paylaşım grubu var. Binlerce mağaza sahibinin oluşturmuş olduğu bir grup. Burada sorularınızı sorabiliyorsunuz. Tecrübeli e, mağaza sahiplerinden destekler alabiliyorsunuz. Bunu burada etkileşimli bir şekilde e, direkt hizmet sunuyoruz. E, diğer Telegram hizmetimiz ise Stoksuz E-Ticaret e, Telegram kanalımız ve burada da e, tedarikçiler kendi ürünlerinin tanıtımını yapıyor, içerikler yüklüyor, videolar, P D F'ler, postlar, görseller. Mağaza sahipleri de hem ürünleri tanımış oluyor hem de içerik bulma derdiyle uğraşmadan bu içeriklerden ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyor. Üçüncü Telegram e, kanalımızsa, hizmetimizse e, platformumuz gitgide popüler oldu. Zaten şu an itibariyle Türkiye'de çok ciddi bir noktaya geldik. Yurt dışı açılımlarımız da başladı. E, ve bu platforma özel markalar oluşmaya ve ürünler üretilmeye başlandı. E, bu tedarikçiler de bizden şöyle bir e, hizmet istiyorlar. E, benim adıma özel bir Telegram kanalı açın ve mağaza sahiplerini, bizim ürünlerimizi satmak isteyen mağaza sahiplerini bize yönlendirin ve biz onlara direkt eğitimdi, destekti, görsel desteğiydi, sorularına anlık cevaptı falan vesaire bu konularla ilgili onları destekleyelim diyorlar ve biz de bu şekilde e, direkt mağaza sahiplerini oraya yönlendiriyoruz. Siz de bunlardan ücretsiz bir şekilde faydalanıyorsunuz. Haftanın üç günü de arkadaşlar burada soru cevap şeklinde direkt canlı Zoom eğitimleri yapıyoruz. Bunlara canlı olarak katılıp sorularınızı sorabiliyorsunuz. Eğer kaçırdıysanız canlı yayınları tekrar kayıtlardan seyretme imkanına sahip oluyorsunuz. Ee, özellikle sosyal medya tarafına bir değineyim. Çünkü insanlar genellikle E, direkt bir mağaza satın aldı, e-ticarete başladıkları andan itibaren müşteriyi nereden bulacağım falan vesaire gibi kilit sorular kafalarına geliyor. Pazar yerleri varken insanlar neden gelip benden alışveriş yapsın falan vesaire gibi can alıcı sorular soruyorlar. Onların e, açısından da baktığımız zaman çok haklı. Ama burada biz özellikle dijital dünyanın, sosyal medya algoritmasının gücünü kullanarak satın almaya hazır müşterileri nasıl bulacağınızı öğretiyoruz arkadaşlar ve bu sebepten dolayı siz elinizdeki cep telefonunu ve internetin olduğu her yerden müşteriye ulaşıp kendi mağazanıza müşteri çekmeyi öğreniyorsunuz. Bunları da size detay eğitimlerinde ne yapıyoruz? Sunuyoruz, veriyoruz. Bilginiz olsun.